Nasıl asker oldum Ayçet?
Çok güzel oldu.
Diyorum.
Allah
Ne şınav çektim?
Süper.
Sen çekebilirsen on beş şınav çektirdin bana. Gelin sen asker ol, ben komutan görüm sana kadar.
Ben elli şınav çekeyim.
<laughs>
Emret komutanım.
Getir be.
Şınav pozisyonu al.
Lan!
Emredin komutanım.
Şınav pozisyonu.
Sen onun ablasına şınav çektirirsin ha. Gel buraya gel. Gel.
Aldım komutanım.
Say.
Bir dakika komutanım. Bir, iki, üç.
Komutanım, komutanım, ihlal, ihlal.
Orada,
Komutanım ayaklarını, ayaklarını.
orada ne alakası var? Şınav çekiyor.
Hayır, hayır.
Orada bir...
Komutanım ayaklarını divara bu deyip de onunla çəkir. Yemin edirəm sayılmır, çok uyanık.
Orada ne sayılıyor niye?
Yemin edirəm çok uyanık, ayaklarını oraya diriyibdi, bax. Say.
Üç, dört, beş,
Dur. Dur. Kaç sayı?
sıfır,
Devam et.
altı, yedi, sekiz. Ama çok durduruyorsun. Niye?
Ha, sen bana otuz beşimi durdurmadın mı? Devam et.
Senin çektiğin şınavı ben burada iki yüz tane yaparım.
Devam et.
Böyle yapıyor ha. Ha. <laughs>
Devam et.
Ediyorum komutanım.
Ellerin titremesin.
Eee başlarım böyle askerliğe. Ben anamın yanına gidiyorum kardeşim. Ben yapmayacağım askerlik falan ya.
Yemin ederim, yemin ederim, özüm daha cesaretli askerim.
Ben yapmıyorum askerlik.
Vallahi.
Ben anamın yanına gidiyorum ya.
Kim daha asker? Oylamayı sizi bırakıram. Kim daha asker? Yazın.
Niye gibi delikanlı askerlere ihtiyacısı var. Aslan askerim benim. Dik dur. Aferin, bu ne bize?
Hadi fotoğraf çekilelim komutanım. Dur fotoğraf çek. Yakın geldi o. Güzel komutanım. Sen de bak şaşır.
Bakın.
Hmm.
Hindistan budur.
Hmm.
Evet da.
Hmm, yaxşı da.
Dur bakın. Bir bakın.
Hı. Herhalde benim bu yüzüğüm senin bu bilekliğine olur ya. Hı. Evet, bu kadar yeter.
Niye asker oldum ay Yaman asker oldum ha. Valla.
Ha var da Gürcü askeriydi da.
Yaman asker oldum.
Gürcistan askeri. Maşallah askeri.
Yaxşı da yaraşır ha.
Günde on dakika nöbet tutuyor.
Yemin ederim bununla qışa bir dənə video çəkər ya Furki.
Ha valla.
Ha valla.
Doladı.
Yakışıklı asker olmuşam.
Muhteşemsin.